Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir R D R Online glitch videosuna hoş geldiniz. Evet, bu tarot kart glitchlerini aşırı beğenmişsiniz. Önceki videomuz beş yüz izlenmiş. Umarım işinize yaramıştır. Ben de bu şekilde devam ettireceğim glitchleri. Yakında bir tane daha glitch atmayı düşünüyorum. Şimdi hazırsanız taktiğimize başlayalım. Options'a basıyoruz. Progress. Buradan Story Mission. A Life of Shine görevi. Ee, bunu Hard'a getiriyoruz. Bunu da Ruthless'a getiriyoruz ve Replay Mission diyoruz. Alttaki önemli değil aslında ama e, biz tekrardan hiçbir ayrıntıyı atlamadan yapmaya çalışalım. Bu arada arkadaşlar, edit yaparken çok çok önemli bir ayrıntıyı kaçırdığımı fark ettim. E, görevi gece yaparsanız daha fazla X P ve para, her türlü şeyi kazanabilirsiniz. Yakında sözüm olsun, böyle bunlar küçük glitchler bana göre ama sizler için de tabii ki bayağı iyi. İlk başlangıç için yakında çok daha güzel glitchler atacağım, haberiniz olsun. Yani kısacası geceliğin görevi yapmanız çok daha karlı. iki kart yerine on kart toplarsınız. Ben bütün görevi gece yaptım ve on tane kart topladım. Ek olarak da bunu yapabilirsiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bu sarı nokta bazen değişiklik gösterebiliyor ve biz buradaki evimize doğru gideceğiz. Bazen sarı nokta altta da olabiliyor, üstte de olabiliyor. Yani fark ediyor. Şimdi taktiğimizi nasıl yapacağımızı anlatayım sizlere. Yerimize geldik. Şimdi buradaki tarot kartını alacağız. Şuralarda bir yerde olması lazım. Tam da yerlerini karıştırmayayım. Evet, kartımız burada. Kartımızı examine yapıyoruz. Put away diyoruz. Şimdi de kendimizi öldüreceğiz. Ee, silahımız yanımızda yok. Muhteşem. Eğer sizin de benim gibi silahınız yoksa buradaki adamlara gidip kendinizi öldürebilirsiniz ama görevden önce mutlaka bir tane dinamittir, e, molotoftur, onları bunları alın. Şimdi şu dayılara bölelim. Bu ve bunun gibi efsane glitchler için kanala abone olmayı unutmayınız efendim. E, güzel glitchler de da-, daha da devamı da yakında gelecektir. Abiler bizi sıkmaya başladı. Şimdi bunlara öleceğiz. Zaten canımız da sıfır. E, bunlara öleceğiz ve retry checkpoint demeyeceğiz. Kareye basılı tutacağız. Neredesiniz oğlum? Hadi sıkın da kafama bitireyim ya. Hadi duruyorum. Dayıları da görsem gideceğim yanlarına. Ah. Hoş geldin. Öldür beni. Kill me. Vur kafama kafama vur. Kafama kafama. Öldük ve replay mission diyoruz. Tekrardan. Deminki aynı yere gideceğiz ve kartlarımıza tekrardan sahip olacağız. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Limitini bilmiyorum ama limitini videodan sonra kesinlikle bakacağım ve açıklama kısmına koyacağım. Büyük ihtimal on kere yapılır diye düşünüyorum. Nereden baksanız on kere de herhalde bir e, yüz dolar, bir de yanına bin X P, bayağı bir para beş dakika içinde. Bir de diğer glitch'imi yaparsınız önerdiğimi.
Daha da ne yani. Şimdi tekrardan yerimize doğru bir gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi kartımız tekrardan ortaya çıktı. Examine diyoruz. Şimdi normalde burada kendimizi öldürmemiz lazım ama ben yine adamlara gideceğim ve replay mission yapıp kaç kere yapabileceğimize bakacağım. Şu an dördüncü yapışım ve tarot kartımız tekrardan burada. Yapabildiğimiz kadar yapacağım. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. Bir dahakine dinamit almayı sakın ihmal etmeyin. Yaklaşık bir dakika iki dakika zamandan kazanırsınız. Eğer unutursanız böyle bir tane yer buldum. Enemy diye. Vur vur dayı. Yine replay mission diyoruz. Bu şekilde tekrar tekrar yapacağız. Bakalım kaça kadar yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, şu an onuncu deneyişim. Bakalım gelmiş mi? Evet, bu sefer gelmemiş. Arkaya falan da bir kontrol edelim başka yere atmış mı diye. Hayır, onuncu seferde olmamış. Yani yaklaşık arkadaşlar iki üç dakikada on kere yaptık. Bayağı bir kazandık paramızı. Belki Madame Nazar'a daha sonra uğrarım. Vallahi gayet kolay bir taktik. Bu ve bunun gibi efsane kolay glitchler için kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki R D R online videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.